Herkese merhabalar. Bugün size gala çiçeğinin yapımını göstereceğim. Çok şeker bir toka. Bunun için 3 tane renk kullanacağız. Beyaz, civciv sarısı ve yeşil. 6 santim çıt çıtlı kullandım. Tığım 1,5. Dikmek için dikiş ipine veyahut da sıcak silikona da ihtiyacımız var. Hemen uzatmadan yapımına geçelim. Evet, beyaz ipimizi elimize alalım. 2 tane zincir çekelim. 1, 2. Sondan bir önceki zincir boşluğunun içine 8 adet sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet, ilk yaptığımız sık iğneye ilmek kaydırma yapalım. Bir içinden geçelim. Bir zincir çekip ikinci sıraya çıkalım. Elimizde 8 tane sık iğne var. Dolayalım. Bundan sonra her sık iğne deliğinin içine ikişer tane yarım trabzan yapalım. Bu sıra komple yarım trabzan. 1, 2, 1, 2. Sıra sonunda 16 tane yarım trabzan olacak. Evet, sıra sonundayız. 16 tane yarım trabzanımız var. İlk yaptığımız yarım trabzanın içine giriyoruz. İlmek kaydırıyoruz. Bir zincir çekip 3. sıraya çıkıyoruz. Bundan sonra bir tek, bir çift yine yarım trabzan şeklinde devam edelim. Bir tek, bir çift. Evet, sıra sonunda 24 tane yarım trabzana ulaştık. İlk yaptığımıza ilmek kaydırıyoruz. Bir zincir çekip 4. sıraya geçiyoruz. Şimdi bundan sonra 12 tane yarım trabzan yapacağız. İlk kendi dibine batarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hiç eksiltme arttırma yapmadan her bir deliğe birer kez yarım trabzan yaparak tam ortaya geldik. Şimdi burada 5 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5. İlk yaptığımız yarım trabzanın deliğinin içine batalım. İlmek kaydıralım.
Bir zincir çekelim. Önümüzdeki delikten itibaren 12 tane yarım trabzan devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, bu şekilde ilk yaptığımız yarım trabzana ilmek kaydıralım. Bir zincir çekelim. İpimizi burada keselim. Evet. Ön yüzü bize bakacak burada. Bu şekilde çiçeğin dış kısmını yaptık. Evet. Şimdi içindeki bu sarı kısmı yapalım. Sarı ipimize geçelim. Evet, sarı ipimizi elimize aldık. Şimdi 10 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dolayalım. Evet, dolayalım. Sondan 1, 2, 3. deliğin içine girelim. Bir tane yarım trabzan yapalım. Bundan sonraki her bir deliğin içine yarım trabzan yapa yapa ilk zincir boşluğuna kadar gidelim. Bu şekilde 8 tane yarım trabzanınız olmalı. Evet, her bir deliğe zincir boşluğuna yarım trabzan yapıyoruz. Sonuncuya da yaptık bir tane. Aynı deliğe de tekrar ilmek kaydıralım. Bir zincir çekelim. İpimizi de burada keselim. Evet. Şu şekilde iç kısmı da böyle oluyor. Çıkan ipleri de arkasından çekin. İpin katlarından. Evet. Oradan keselim. Evet. Şu şekilde ortasına yerleştireceksiniz beyazın. Evet. Şu şekilde ortasına yerleştireceğiz. Beyaz dikiş ipimizi elimize alalım önce. Dikiş şeklinde size göstereyim.
Evet. İğneme beyaz dikiş ipliğimi geçirdim. Önce sarının altından şöyle ipin düğümü gözükmeyecek şekilde sadece sarının arkasından geçtim. Şöyle sarının ucunu beyaz çiçeğin gövdesine gelecek şekilde koyalım. Uçlardan tutturalım. Şu ipi de arkaya alalım. Evet. Uçlarından tutturuyorum sadece. Dileyen bunu silikon tabancasıyla da yapabilir. Şu şekilde. Evet. Evet. Bir buradan şöyle bir tane de karşıdan iki sıra boyunca almamız yeterli. İki tane karşılıklı. Fazla kapatmaya gerek yok. Bakın. Yani iki tane karşılıklı sık iğneyi dikiş ipiyle tutturun. Şu şekilde beyaz olduğu için gözükmüyor zaten. Geri arkasından arkasına çıkaralım. Evet, dikiş ipini burada kesmiyoruz. Arkadaki yaprağı da bu iple dikeceğiz. Şimdilik bu şekilde kalsın. Çiçeğin ilk kısmı bu kadar. Şimdi yeşil yaprağına geçelim. Evet, yeşil ipimizi elimize alalım. 10 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sondan bir önceki zincir boşluğunun içine bir sık iğne, yanındaki boşluğa yarım trabzan, onun yanındakine ikili trabzan, onun yanındakine ikili trabzan, onun yanındakine bir tane üçlü trabzan, yanındakine ikili trabzan, onun yanındakine ikili trabzan, onun yanındakine yarım trabzan ve en sondaki zincir boşluğunun içine 3 adet sık iğne yapıp dönüyoruz. Evet, döndük. Doluyoruz. İlk yaptığımızın yanındaki yarım trabzanın boşluğuna denk gelecek şekilde tekrar aynı işlem. Şimdi yarım trabzan, iki tane yan yana ikili trabzan, bir tane üçlü trabzan, aynı kiraz yaprağı gibi, iki tane ikili trabzan, Bir tane yarım trabzan ve sonuncunun içine de 2 tane sık iğne yapıyoruz ve klasik bir tane kiraz yaprağı yapıyoruz. Şimdi 12 tane zincir çekelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aynı işlemi buraya da yapacağız şimdi. Sondan bir öncekinin içine sık iğne, yanındakine yarım trabzan, iki tane yan yana ikili trabzan, ikili trabzan, şimdi bir tane üçlü trabzan, ikili trabzan, ikili trabzan, yarım trabzan. Evet, sonuncuya da 3 tane sık iğne. Dönüyoruz. Aynı işlemler tekrar yarım trabzan, ikili trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzan, ikili trabzan, ikili trabzan, yarım trabzan ve sonuncunun içine iki tane sık iğne. Evet. Bir tane zincir çekiyoruz ve burada ipimizi kesiyoruz. Klasik kiraz yaprağı. Başka sayılarda da yapabilirsiniz dilerseniz. Evet. Bu uçtaki ipi arka katlardan çekelim. İpin fazlalıklarını keselim. Evet. Şimdi çiçeğimiz arkasında iğnesi duruyor ipi. Bunu da bunun içine bu şekilde yerleştirelim. Şu şekilde. Bunun da aynı şekilde bir katını bundan geri çıkalım. Beyazdan. Şimdi tekrar beyazdan girip bir katını da öteki yapraktan alarak bunu da tutturalım. Ne de olsa tokaya bunları da dikeceğiz.
Evet, şu şekilde çiçeğimiz bitti. Yapılış bu kadardı. Şöyle gösterelim. Bu tokaya dikerken de bunu yaprağın birini yatay, birini de dikey biçimde bu şekilde dikeceğim ben. Duruşu daha güzel duruyor. Dilerseniz silikon tabancasıyla da kolay olur. İsterseniz yaprağı iyice yapıştırın şu şekilde. Düz bir şekilde de yapıştırabilirsiniz. Tokamız bu kadar. Yapılışı bu kadardı. Bu alt tarafını da yaparken 41 tane sık iğne dolandım. Burayı da 4 zincirle geçtim. Bunun da üstüne yarım trabzan yaptım 4 zincirin üstüne. Bunları da mor rengi de 3 zincir çekip birer tane atlaya atlaya 3 zincirle bata bata dışlarını da kirpik yaptım. Bu şekilde de bunun üstüne monte edeceğim. Evet, çiçeğimin yapım aşamaları bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapanların eline sağlık. Instagram'da yaptığınız çiçeklere de beni etiketlemeyi unutmayınız. İyi günler dilerim.